Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ethereum madenciliği gelirleri arttı ve neden arttı ondan bahsedeceğim. Görüyorsunuz ortalama yetmiş iki M H'lık bir rigim var, iki ekran kartlı. Yani sadece iki kart çalıştırıyorum şu an. Elektrik faturası bayağı yüksek geliyordu, o yüzden kestirdim. Ama son günlerde Ethereum ben önceden iki ekran kartı ile sıfır nokta sıfır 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 sekiz Ethereum alırken şimdi sıfır nokta sıfır sıfır yüz on iki alıyorum. Yani yaklaşık bir yüzde otuz gibi bir yükseltme var Ethereum'da. Günlük sıfır nokta sıfır sıfır bir veriyor. Ee, haftalık sıfır nokta sıfır sıfır yedi ve aylık da sıfır nokta sıfır üç. Bu demek oluyor ki ayda kırk bir nokta seksen iki dolar para bırakıyor bana. Peki Ethereum gelirleri neden arttı? Şimdi buraya gelelim. Görüyorsunuz bu Ethereum'un, Ethereum'un difficulty'si, yani zorluk zorluğu ve görüyorsunuz son üç aylık grafiğe geldiğimizde Ethereum'un difficulty yani zorluğu bayağı artmış. Zorluk nasıl artıyor? Ne kadar fazla ekran kartı, ne kadar fazla M H üretimde ol, ol, oluyor, zorluk o kadar yukarıya çıkıyor. Yani ne kadar çok makine o kadar çok zorluk. Görüyorsunuz burada da bir tavan yapmış ve şimdi görüyorsunuz bugün otuz yani altıncı ayın otuzuyla bir büyük bir düşüş yaşandı. Ve şu an yedinci aydayız ve yedinci ayda bu düşüş devam ediyor. Peki düşüşün sebebi ne? Düşüşün ilk ana sebebi Ethereum'un fiyatı. Ethereum şu an bin iki yüz otuz, bin iki yüz yirmi dokuz dolarda ve son bir aya bakarsak görüyorsunuz Ethereum burada dokuz yüz dolara kadar geriledi ve insanlar artık elektrik parasıyla rigin yaptığı, kazdığı para ile aynı geldiği için insanlar burada mining'i durdurdu. Neden mi? Çünkü şimdi ben ekran kartlarımı yor-, yorup mining yapacağım. Mesela kırk dolar kazanacağım ve bana elektrik kırk dolar geldiğinde ben ha cebimden elektriği ödemişim, ha kazmışım. Aynı şey geliyor. Yani kendi direkt parayla Ethereum alırsan daha mantıklı. Neden elektrik faturası çok gelsin ya da neden ekran kartlarım yorulsun mantığında. Peki şimdi Ethereum madenciliği ne olacak biliyorsunuz. Bu yıl koydular kafaya Ethereum iki sıfırı çıkaracaklar. Peki bizim iki sıfır çıkana kadar gelirlerimiz artar mı? Eğer Ethereum bin doların altına inerse bizim gelirlerimiz tekrardan artar. Çünkü neden? Şimdi bazı ülkeler var, elektrik fiyatları hala yükselmedi. Mesela bizde yüzde yüzlük bir Belki de fazla bir artış geldi, zam geldi elektriğe. Fakat öyle bölgeler var gelmedi. İşte orada da elektriğe zam gelirse, bakın bu bir yıllık grafik. Herkes fişi çekecek ve fişte kalanlar, yani elektriği ödeyebilenler daha fazla ethereum kazacak. Şimdi bu daha fazla ethereum ne demek oluyor? Mesela şimdi ben aylık sıfır nokta sıfır otuz üç ethereum kazıyorum. Aylık sıfır nokta sıfır üç üç dokuz dört ethereum yapıyorum. Ve şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi görüyorsunuz burada Ethereum'un fiyatı bin iki yüz ve bizim sıfır nokta sıfır üç kırk bir dolara mal ediyor. Yalnız şimdi şöyle bir şey yapalım. Eğer Ethereum tekrar dört bin sekiz yüz dolar olursa ve benim sıfır nokta sıfır üç ne kadardı? üç otuz üç üç otuz üç yaparsak biz ayda yüz elli sekiz dolar para yapmışız. Yani eğer ekran kartı madenciliği yapacaksanız, şu an madencilik yapıyorsanız şu an kar yok. Ama tabii ki ileriye dönük Ethereum'larınızı saklayıp ileride satarsanız büyük bir kar elde edebilirsiniz. Çünkü benim düşüncem Ethereum Ethereum iki yıl içinde all time high, yani dört bin sekiz yüz dolardan fazla bir değere kavuşacak. Şu an Ethereum bin iki yüz dolar ve Ethereum bin iki yüz doların olmasını çoğunluğu sebebi Bitcoin'in düşüşü. Bitcoin yirmi bir bin yedi yüz elli dörtte bir gün çıkıyor, bir gün düşüyor. Son yedi günde on iki, yüzde on iki yükseldi. Bakalım ne olacak bilmiyorum ama ilerideki günlerde göreceğiz. Ethereum madenciliği ne olacak onu göreceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.